Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında bütün tavuk nasıl yapılır, nasıl soslanır beraber yapacağız. Tavuğumuz kaçmaya çalışıyor, bir ayağı, bir kolu dışarıda. O şekilde cebelleşiyor. Ee, malzemelerimizi hazırladık tezgahın üzerinde. Bir tane kapya biberimiz, bir tane havucumuz, bir tane yeşil biberimiz, bir tane soğanımız ve patateslerimiz, ee, baharatlarımız, iki kaşık yoğurdumuz, bir dolu yemek kaşığı tepeleme, e, salça, biber salçası, domates salçası, beş altı kaşık e, zeytinyağı koydum ve bunları tabağın içinde açacağım. Ve üç diş sarımsağımızı da içine rendeleyip e, malzemelerimizi bir araya getirip karıştıracağım. Sarımsaklarımızı rendeledik, karıştırıyoruz. Ve iki yemek kaşığı yoğurdumuzu içine döküyoruz. Ve bütün baharatlarımızı içine sosumuzun koyuyoruz. Ve komple hepsini karıştırıyoruz. Yapmış olduğumuz sosu bir kenara alıp tavuğumuzu kesme tahtamızın üzerine alıyoruz ki ortasından kesebilelim. Tavuğumuzu kestik ikiye ve yaptığımız harcı e, fırça yardımıyla süreceğiz. Her yerine gelecek şekilde e, tavuğumuza buluyoruz sosu. E, bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorum, like, ne bileyim, yani çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Patateslerimizi de bu şekilde kestik ve karma yapıyoruz. Patateslerimizi, biberlerimizi, havuçlarımızı güzelce tepsimizin içine yaydık ve e, tavuğumuzu sosu sürdüğüm tarafı kapatıyorum. Diğer tarafı da e, süreceğim sosu. Tavuğumuzu ters kapattık ve bir iki tarafından böyle delikler falan açıyoruz.
Ki her yerine sosu işleyebilsin. Ee, tekrar sosu üzerine de süreceğim. Tavuğumuzu güzelce sosa buladık ve şöyle bir yağlı kağıt elimle böyle bu şekilde büzdüm ve üzerine bunu kapayacağım. Tavuğun üzerine yağlı kağıt kapatacağım. Ee, yağlı kağıdımızın fazla gelen taraflarını kestim. Tepsiye uygun yaptım. Ee, ve kürdan yardımıyla üzerini bastırdım. Bu şekilde yirmi beş dakika falan bu şekilde pişireceğim. Sonrasında üzerinden yağlı kağıdı alıp tekrar bir on on beş dakika daha pişirmeyi düşünüyorum. Hemen yanmamasını istediğim için yağlı kağıt koydum. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza tavuklarımızı gönderelim. Evet, tavuğumuz hazır. Fırından çıkalı da on beş yirmi dakika oluyor. Ee, biraz soğumaya bıraktım servis için. Ee, üzerindekiler yanmış değil. on beş dakika kala e, yağlı kağıdımızı çıkardık. E, sosu birazcık şey oldu. Onun dışında hiçbir şey yok. Çok güzel pişti. Ee, buyurun servis yapalım. Muhteşem bir pişmesi olmuş. Ee, kestim, tabağa koydum. Tadına da baktım. Harika olmuş. Bunu denemezseniz bu lezzeti kaçırmış olursunuz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.